Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Marmaray Tesisat olarak İstanbul'un Güngören Güneştepe Mahallesi'ndeyiz. Biz temiz su kaçak tespiti arızasında bulunduk. Arızamız noktası olarak burasıdır. Bu fayansı kırıp sizlerle paylaşacağız. Yunus Balkaya abimizin evindeyiz. Bizden önceden tanıştığımız bir abimiz. Bizi aradı. Evinde su kaçak olduğunu söyledi. Geldik şimdi evine. Şimdi Yunus abi kamerayı bana ver. Karşıya geç. Senin buradan çıkacağını düşünüyor musun?
Vallahi Yusuf kardeşim, Allah razı olsun. Geldiniz 5 dakikada buldunuz nereden gideceğini, kaçağını ve güzel bir şekilde burayı tamir edip güzel bir şekilde bırakacaksınız bana. Allah razı olsun. Kırmayıp da geldiniz beni.
Senden daha Allah razı olsun.
Allah Allah razı olsun yani. Çok sıkıntı yaşıyorduk. 2-3 tane usta geldi, bulamadılar. Siz yeni aletlerle beraber, yeni imajlarla beraber geldiniz. 10 dakikada hemen nereden su kaçağı olduğunu buldunuz ve şurayı kırdıktan sonra 10 dakika içinde su kaçağını bitireceğim istediniz. Allah'a sağ olun kırmayıp geldiğiniz için.
Teşekkürler abi. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi fayansımız, kırdık fayansımızı, tek fayansın noktası olarak kaçağımız bu bölgededir.
Yavaş.
Kameraya ver abi, sana zahmet göstereyim. Evet. Kaçağımız sesi size geliyordur, büyük bir kaçak. Kaçağımız şurada bir yerde. Ev sahibimize geçmiş olsun.
Tamamdır. Teşekkürler.